Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle MATLAB programı içerisinde 8 kHz örnekleme hızı ile 1 saniye boyunca örneklenen 15 Hz frekansa ve 10 volt genliğe sahip sinüs sinyaline 2 volt genlikli rastgele bir gürültü eklemeyi öğreneceğiz. Örnekleme frekansımızı bir değişkene atayalım. Adı Fs olsun. Fsample'dan Fs olarak yazdım. Eğer biz bir saniye boyunca 8000 örnek alıyorsak bir örneği 1 bölü örnekleme frekansı sürede almış oluruz. Bunu da dt adlı değişkene atayalım. Ve biz bu sinyali toplamda 1 saniye boyunca kayıt etmiş olduk. Şimdi ise zaman matrisimizi oluşturalım. 0. saniyeden başlayarak dt adımlarla son zaman eksi dt'inci süreye kadar oluşan bir zaman matrisi. Neden dt çıkardık derseniz biliyorsunuz matematikte a ile b arasındaki toplam sayılar b eksi a artı 1 ile hesaplanıyor. Dolayısıyla 8001 adet örnek olmasın, toplamda tam 8000 örnek olsun diye içerisinden bir adet örnek çıkarmış olduk. Şimdi ise sinüs sinyalimizi sinyal adlı değişkene atayalım. Bizim sinüsü biliyorsunuz, normal sinüs, birim sinüs 1 ile eksi 1 arasında değişiyor. Bizde ise 10 volt genliğe sahip demiş. Dolayısıyla sinyali 10 ile çarpacağız. Sinüs biliyorsunuz omega t ile hesaplanıyor. Omega ise 2 pi f. 2 çarpı pi çarpı f, f bu durumda 15 çarpı t. Sinüsümüzü yani sinyalimizi tanımlamış olduk. Bu sinyali bir çizdirelim bakalım gerçekten doğru bir şekilde tanımlayabilmiş miyiz diye zaman domainde çizdiriyoruz. Evet, gördüğünüz üzere bir saniye boyunca toplamda 15 tane sinüs gözüküyor. Yani 15 Hz frekansa sahip bir sinüs sinyali çizdirmiş olduk ve gürültüye sahip değil. Eğer yakınlaştıracak olursak gayet düzgün bir sinyal olduğunu görebiliyoruz. Peki biz bu sinyale nasıl gürültü ekleyeceğiz? MATLAB'da random komutu var. Rand a virgül b şeklinde yazılan bu komut a çarpı b boyutunda ve indisleri 0 ile 1 arasında değişen rastgele bir matris döndürüyor. Biz bu şekilde gürültü değişkenini random komutu ile bir gürültü ekleyeceğiz. Peki a çarpı b'mizin ne olacak? Aslında biliyorsunuz sinyalimiz 1 bölü 8, 1 çarpı 8000 boyutunda, yani 1'e 8000 diyebiliriz. Ancak random bir 0 ile 1 arasında bir değer döndürüyor. Dolayısıyla biz bunu 2 ile çarpmamız gerekiyor. Çünkü bizden 2 volt genlikli bir gürültü bekleniyor. Bunu ise biz sinyalimizi eklersek, yani gürültülü sinyal diyelim, bir değişken oluşturalım. Orijinal sinyalimize gürültüyü eklersek aslında biz gürültülü sinyalimizi oluşturmuş oluyor. Bu zamana kadar geldiğimiz kısmı çalıştıralım ve biz gürültülü sinyalimizi tekrar çizdirelim. Bakalım gürültümüzü ekleyebilmiş miyiz? Evet, şu an göreceğiniz üzere tepe noktasına yaklaştığımız zaman gürültüyü gayet güzel bir şekilde eklediğini görebiliyorsunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum.